Anlamaya başlayabiliriz.
Bu düelloda hakikaten zor. E bazen hani bakıyoruz ikisi de içimize sinmedi falan diyoruz ama burada ikisi de içimize sinen kombinler var. Tamamen konseptle ilgili. Ebrar'ı görene kadar seninle ilgili hiçbir sıkıntım yoktu. Sadece evli misin, bekar mısın diye sordum. Bekarım dedin. Bir tık yaşına fazla geldi bana e, desen ve her şeyin çok doğru. Deseydin ki ben kayınvalidemle gidiyorum, hiçbir şey yoktu. Ezip geçerdin. İşte Ebrar da altın gününe anca böyle gidebilir, anladın mı? Hani en olabilecek pantolon, gömlek giymişsin. Sen iyi toplamışsın. Bu düelloda benim bir başka güzelim.
Şimdi o zaman izninizle ben söyleyeyim. Bu düelloda benim bir başka güzelim Kardelen.
Hayırlı olsun Emineciğim.
Altın puana geldik.
<laughs> Teşekkür ederim. Benim için özellikle bana yakın bir yetenekten dolayı. Oo. Aa, erken yapmayın.
Tabii ki. Asla öyle bir şey yok.
Erken sevindirmeyin.
Hayır hayır. Biz kendi aramızda eğleniyoruz.
Kart.
Tebrik ediyorum Kardelencim.
Çok teşekkür ederim.
Sana buraya senin üçüncü altınlı, takımının dördüncü altınlı
Ne oldu çantanı sallamaya baş?
Ne yapayım artık?
takıyorum. Şu anda Kardelen'in aldığı son altınla beraber mavi takım durumu dört bir yapmış durumda. Kızlar tebrik ediyorum sizi. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Ebrar'cığım bir sonraki kombininde başarılar diliyorum. Ve yerinizi alabiliriz sizi.
Teşekkür ederim.
Kızlar biraz sizle sohbet etmeye geldim. Evet Ebrar'cığım, kuşlar bana dedi ki... Tabii benim de kendime göre kuşlarım var.
Ay.
Hep jürinin kuşları olacak değil, değil mi? Benim de var kuşlarım. Dedi ki sen Kardelen sana çıktığında biraz üzülmüşsün galiba.
Üzüldüm. Ama şey, Dilşah'la olamayacağım için üzüldüm.
Seni seçtim Zahra.
Ya.
Ebrar'cığım bak. Gözü beni arıyor ama yeter artık.
Ya. Ne yapacağım ben Kardelen'le? O kadar alıştım ki Dilşah'la atışıp böyle tatlı tatlı şey yapmaya falan. Böyle bir bayağı bir eksiklik oldu bende bugün.
Ama yoksa Kardelen'i mi hafif gördün?
Acaba rakip olarak?
Dilşah'la olamayacağım için üzüldüm. Yani yoksa e, Kardelen'le yarışmak benim için neden zor veya keyifsiz olsun?
Ha? Ha sen Dilşah'la tamamen o tatlı atışmalarınızı sevdiğin için o açıdan üzüldün.
Evet, ben tamamlanmıştım yani Dilşah'la.
Peki Kardelen'e de söz verelim. Kardelen sen ne diyeceksin? Altını da aldın Ebrar'dan.
Evet, yani şöyle e, onunla olmayı ben istedim zaten.
Evet,
E, söylediğinde öyle bir şey sezmedim. Hani küçük görme falan gibi hiç öyle algılamadım.
e, asla.
Sadece Dilşah'la bir tık daha böyle e, tatlı atışma mı diyeyim artık, o tarz bir e, diyalog var aralarında. Ben o tarz bir kişiliğe sahip olmadığım için hani yani e, kavga etmeden belki ne yapacağım tarzında söyledi.
Evet yani hani çünkü
Farklı
Aha.
çok alıştım yani hiç öyle
algılamadım yani.
Ama biz kavga etmiyoruz ki Ebrar'la.
küçük görme falan öyle bir şey zaten benim tarzım değil
Ya böyle hani tatlı tatlı
Ha.
yani
şey atıyorsunuz ya.
Ne o Dilşah'cığım, bana da
çekmek istediler ama
Biz Ebrar'la kavga etmiyoruz ama.
söyle.
Hiçbir zaman etmedik yani.
Kavga değil ya.
Kavga değil.
Atışma tatlı tatlı
Atışma,
atışıyoruz işte, evet
atıyorsunuz.
atışma, atışma
Sadece
hani
demek istedi
evet.
evet atışma.
zaten herhalde o da. Ha?
Rakibiz ya, hani rakip olduğumuzu fazlasıyla
Tatlı tartışmak.
Hissediyorum yani ben Dilşah'la
yansıtıyoruz.
Evet.
yarıştığım zaman gerçekten yarıştığımı hissediyorum.
Evet.
Yani bana bana böyle ama bana laf atıyor.
Tamam, orada sana o hırsı veren ne Dilşah'taki yani? Ya onu çok iyi görüyorsun.
Bana laf atıyor <laughs> çünkü hani sürekli işte ben senden daha iyiyim.
Alışkanlık gelmiş değil Şah.
O, sen şöylesin böyle ben şöyleyim böyle falan. Sürekli bir atışma içerisinde birlikte olduğumuz süre zarfı.
Tatlı bir rekabet içindesiniz. Peki teşekkür ediyorum.
Evet ben de o da çok hoşuma gidiyor o yüzden.
Teşekkür